Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet arkadaşlar, bir önceki yayınımızda e, Araf suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesine gelmiştik. E, Adem kıssasında önemli bir bölüm. E, çünkü burada sadece Hazreti Adem'in cennetten çıkarıldığı değil, e, onun biraz daha detayları işleniyordu ve e, okuduğumuz ayet-i kerimenin okuduğumuz kısmında e, Adem'in, Adem ve Havva, Hazreti Adem ve Havva'nın şeytan tarafından kandırıldıktan sonra e, ağaçtan tadar tatmaz kendilerine mestur ve mahfi olan avret yerlerinin açılıverdiğini ve kendilerinin de onları cennet yapraklarıyla örtmeye çalıştıklarını e, görmüştük. Ayetin devamında Cenab-ı Hak onlara sesleniyor ve nadahuma rabbuhuma elem enhekuma an tilkumeşşecereti ve ekul lekuma inne şeytane lekuma aduvvun mubin. Ee, burada Hazreti Adem ve Havva'yı Cenab-ı Hak tevbih ediyor, azarlıyor arkadaşlar. Yalnız e, tabii bu tercih meselesini, yani e, kesp meselesini bir kez daha nazarlarınıza, nazar dikkatlerinize sunayım. Yani Hazreti e, şeytan kendisi tercih etti secde etmemeyi, üstelik de gerekçelendirdi biliyorsunuz. Fakat sonra ben tercih ettim, bu hatayı ben kendi kendime yaptım diye kabul etmedi. Ne dedi? Febima agveyteni, sen beni kandırdın, sen beni azdırdın dedi Cenab-ı Hakk'a. Ona, onun için ben on, ve onlar yüzünden oldu bu dedi. Hiç bakın kendisine kabahat bulmuyor ve bu yüzden de onlardan intikam alacağım ben Adem oğlundan dedi. Ee, Hazreti Adem'in hikayesi anlatılırken, yani o ağaçtan yemesi anlatılırken de doğrudan doğruya fail olarak Cenab-ı Hak o ikisini gösteriyor. Yani buna dikkatinizi hep e, çekmek istiyorum arkadaşlar. Fiillerimizin müsebbibi biziz. E, evet, bir, büyük bir arka planı olabilir. Arkasında çok güçlü faktörler olabilir ama çok bize düşen tercih kısmı çok cüz'i olabilir, çok küçük olabilir. Ne olursa olsun biz o bize düşen tercih kısmından sorumluyuz arkadaşlar. yüzde beş bile olsa biz oradan sorumluyuz, oraya gücümüz yetiyor. Peki yüzde beş, yani bir olayda yüzde beş oranında benim etkim. Bu etkiyi hayırda kullanırsam o yüzde doksan beşlik olumsuz geçmişten beri getirdiğim veya şu an karşılaştığım etkiler, o olumsuz etkileri bu yüzde beşlik hayrı tercih etme dönüştürebilir mi? Evet, dönüştürebilir arkadaşlar. Evet, dönüş. Buna inanmak zorundayız biz. Neden inanmak zorundayız? Çünkü ben e, acizane şöyle bakıyorum bu konuya. Ben Allah'ın huzuruna çıktığımda bana düşen kısımdaki tercihten sorumluyum. Onun dünyadaki sonuçlarından sorumlu değilim.
Anlatabildim mi? Yani ben yüzde beşlik bir hakkım vardı, tercih hakkım vardı. Onu hayra kullandım, hayırlı olanı yaptım ama sonuç yüzde doksan beş şer etkisi beni yendi diyelim ki. Önemli değil, ben orada kaybetmiş olmuyorum. İşte burayı bizim idrak etmemiz gerekiyor. Kazanmak ve kaybetmek arkadaşlar Allah'ın huzuruna vardığımızda doğru olanı yapmış olduğumuzu görmekle alakalıdır. O seçimlerimizin dünyadaki sonuçlarıyla alakalı değildir. Sonu, başarıyı sonuç odaklı olarak görmek bu seküler dünyanın, bu din dışı, <clears throat> din dışı, inanç dışı dünyanın bize dayattığı bir bakış açısıdır. Başarı bizim o süreçte doğru olan adımları atıp atmadığımızdır. Eğer ben doğru olan adımları atmışsam bu herhangi bir işin bana düşen kısmında Allah'ın benden istediği gibi davranabilmişsem ben süreci doğru yönetmişim demektir ve Allah'ın huzuruna vardığımda kazanan ben olacağım demektir. Ama mesela diyelim ki işte çocuk eğitimi konusunda olsun bu. Yani öyle güçlü faktörler, işte yanlış bir eş seçimi olmuş, ya ailenin baskısı olmuş, çevre, çevreden etkileşim olmuş, yanlış muhitlerde yaşanmış vesaire. Fakat bana düşen küçük bir kısım var yani. O küçük kısmı doğru yapmam gerekiyor. Ayrıca dikkatinizi çekmiştir. Yanlış eş seçimi, yanlış çevre seçimi, bunlar da ondan öncesinde bana düşen kısımlardı. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu yol, yani kendi e, şu anda içinde bulunduğu durumu kendi seçimlerinin sonucu olarak görmeyip e, kabahati hep böyle kadere, takdire, çevreye, başka insanlara yüklemek şeytanın yolu demiştik. Bunu <laughs> yeterince vurguladığımızı düşünüyorum. Ee, Hazreti Adem'le Havva'nın yasak ağaçtan tatmasını ve e, kendi e, avret yerleriyle karşılaştıklarında hemen aceleyle cennet yapraklarıyla oraya e, o avret mahallerini örtmeye çabalamalarını Cenab-ı Hak doğrudan doğruya işte Allah onları böyle takdir etti, şeytan onları kandırdı falan demeyip bunun tamamıyla kendi tercihleri olduğunu söylüyor. Tabii ki şeytanın payını başta ifade ettikten sonra. Ayetin mealini tekrar okuyayım da biraz daha netleşsin zihnimizde. Şöyle söylüyor yirmi ikinci ayet arkadaşlar. Araf suresindeyiz. Sonunda şeytan onları aldattı ve yasak ağaca yaklaşmalarını sağladı. Adem ve eşi yasak ağacın meyvesinden tadınca edep yerlerinin açık olduğunu fark ettiler ve hemen cennetteki ağaç yapraklarıyla edep yerlerini örtmeye çalıştılar. İşte bu sırada venadahuma rabbuhuma. Cenab-ı Hak onlara seslendi. O dehşet anında, o yaptıkları hatanın sonucuyla karşılaştıkları ve ne yapacaklarını bilemedikleri o anda venadahuma rabbuhuma. Cenab-ı Hak onlara sesleniyor. Elem enhekuma antilkume şecerati.
Ben sizin o ağaca yaklaşmanızı yasaklamamış mıydım? O ağaçtan sizi men etmemiş miydim? Ve ekul lekuma, ve size dememiş miydim ki inne şeytane lekuma aduvvun mubin. Şeytan sizin apaçık, kuşkusuz şeytan sizin apaçık düşmanınızdır, amansız düşmanınızdır diye sizi uyarmamış mıydım? Burada arkadaşlar Elmalılı Hamdi Yazır iki açıdan bu itap ve tevbihin, yani Hazreti Adem'le Havva'nın azarlanması ve uyarılmasının iki nedenle olduğunu ayet-i kerimede söylüyor. Zaten açık siz de görmüşsünüzdür. Birincisi Allah'ın emrine muhalefet ettikleri için. Şu ağaçtan yemeyin dedi ama yediler. İkincisi de düşmanın sözüne aldandıkları için. Yani Cenab-ı Hak iki gerekçeyle onları burada azarlıyor. Bir, ben size şu ağacı yasaklamamış mıydım? Gittiniz yediniz. İki, şeytan sizin düşmanınız dememiş miydim? E, düşmanın sözüne aldandınız diyor. yirmi üçüncü ayet-i kerimede arkadaşlar ne yapıyorlar? <clears throat> Adem'le Havva, yani kabahatten sonraki adımı görüyoruz. Kabahatten sonraki adımı, işte hep baştan beri söylediğim üzere bence e, acizane, yani benim kanaatime göre Hazreti Adem kıssasından benim en çok istifade ettiğim yer burasıdır. Ee, Hazreti Adem'le şeytanı ayıran şey arkadaşlar hata etmeleri değil, hatadan sonraki tavırlarıdır. Ee, İblis de hata etti, şeytan e, oldu, şeytanlaştı. Hazreti Adem de hata etti. Peki İblis'i şeytanlaştıran şey neydi arkadaşlar? Hatasını savunmaması, hatanın sorumluluğunu üstlenmemesi e, ve hatayı Cenab-ı Hakk'a izafe etmesi, kendini bundan tebriye etmesi ve haklı görmesi, yaptığını hata olarak görmemesi. E, bu insanlar arasında da çok karşılaştığımız bir durumdur ama biz kendimizden sorumluyuz. Kendimizi böyle yaparken yakalarsak arkadaşlar hemen haddimizi bildirelim kendimize. Yani ne zaman ki hatamızı hata olarak görmüyoruz. Yani bu hatanın büyük bir hata olması da gerekmiyor. Yani mesela çok basit bir örnek vereyim ben size. İşte diyelim ki kilo problemi var. Diyor ki ben çok yemiyorum aslında diyor. Metabolizmam yavaş çalışıyor diyor. Hayır, beslenmenin yanlış olduğunu, e, hareketlerinin az olduğunu, işte sağlıksız yaşadığını kabul etmediğin sürece bu durum değişmeyecek. Üstelik de onun e, üstlenmediğin için, yani her e, hatasını her üstlenen de durumu düzeltemeyebilir. Çünkü irade zafiyeti olabilir. Ama en azından erdemli bir duruş ortaya koymuş olur. Yani bu benim hatam, ben yanlış yaşıyorum diyerek başkalarını yanlış yönlendirmemiş olur ve kendi hatasının bilincinde olan bir insan olarak saygınlığını korur.
Anlatabiliyor muyum burayı acaba? Ee, bir de efendim böyle hiçbir kabahat ondan değil. Çocuklarıyla ilgili, ilişkileriyle ilgili, efendim maddi konularda mesela devamlı iflas ediyor, işte borca giriyor falan ama hiçbirinde kabahat onda değil. Hiçbir şeyi yanlış yapmıyor. Hep e, işte şartlar, kader, işte hep e, hayat e, ona bunları yaptırıyor. Bu bakış açısının e, şeytanın bakış açısı olduğunu ve bizi giderek aşağıya doğru yuvarladığını e, görmem benim bu kıssada arkadaşlar en çok istifade ettiğim yerlerden biridir. Gelelim Hazreti Adem'e. Gale, gala, affedersiniz yirmi üçüncü ayet. Gala dediler ki Adem ve Havva, Rabbena zalemna enfusena. Rabbimiz biz kendimize yazık ettik dediler. Bakın ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Zalemna zulmettik, enfusena kendimize. Yani bu yasak ağaçtan yiyerek ve düşmanın sözüne kanarak, yukarıdaki iki uyarıyı hatırlayın. Bu ikisini yaparak biz kendi kendimize zulmettik. Bu Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçen bir ifadedir arkadaşlar. Ee, biz onlara zulmetmedik, onlar kendi kendilerine zulmettiler. Bu kendi kendine zulmetme ifadesini Kur'an-ı Kerim'de böyle meal okuduğunuz zaman, tefsir okuduğunuz zaman nerede geçerse bir dikkat kesilmenizi tavsiye ederim. İnsanın kendi kendine zulmetmesi arkadaşlar benim anladığım kendini Allah'ın rızasından uzaklaştıracak ve cehenneme, ateşe yaklaştıracak bir yola girmesi demektir. İnsanın kendine zulmetmesi. Biliyorsunuz zulüm aslında haksızlık demektir. Ee, ve kelime anlamıyla zulüm bir şeyi hak etmediği yere koymak demektir. Bu nedenle detaylarına bakarsanız ansiklopediden de zulüm maddesini okumanın tam yeri olmuş oluyor şu anda. E, detaylarına bakarsanız mesela e, bir e, mevkiyi hak eden kişiye o mevkiyi vermemek zulüm olduğu gibi bir mevkiyi hak etmeyen kişiye o mevkiyi vermek de zulümdür. Çünkü bir şeyi hak etmediği yere koymak. Zulmün as, asıl kelime anlamı bu. Şimdi arkadaşlar bu kendine zulmetmek ne oluyor peki? Biz nereyi hak ediyorduk da günah işlediğimizde, bir e, isyan ettiğimizde o hak ettiğimiz yeri kaybetmiş oluyoruz. Bu yüzden de kendimize zulmetmiş oluyoruz. Arkadaşlar insan, insan e, bütün mahlukat içerisinde Allah'a en yakın olma kapasitesiyle yaratılmış bir varlıktır.
Cennetler insan için yaratılmıştır. Yani bütün o ödüller, Allah'ın rızası, Allah'a yakınlık ve sâbikûne sâbikûn ulâikel mukarrabûn denilen o Allah'a en yakınlardan olabilmek arkadaşlar, o e, kemale, kemale ulaşabilmek insan için mümkün kılınmıştır. İşte insan her günah işlediğinde, her yanlış yaptığında o kemalden kendini derece, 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 derece uzaklaştırır. Mesela daha fiziksel bir örnek vereyim buna. Bedenimiz arkadaşlar kaç yıl yaşayacak şekilde yaratılmıştır? Yani genetik bir problemi olmayan bir beden. Kaç yıl yaşayacak, sağlıklı bir şekilde yaşayacak şekilde yaratılmış. Ama her yanlış hareket, her yanlış beslenme, her yanlış yaşam tarzı bizi ne yapıyor? O potansiyelimize ulaşmaktan adım adım, adım adım, santim santim bizi uzaklaştırıyor. İşte burada kendine zulmetmek de böyle. Hazreti Adem onu fark ediyor yani. O bilinçte, yani o kusur, nasıl diyelim, henüz bozulmamış o zihin hemen hatanın kendisini nereye götüreceğini görüyor. Çünkü zaten hemen değil mi cennetten çıkarılıyor. Yani bir hata işlediğinizde o hata, hatanın büyüklüğü oranında sizi e, kurbiyetten uzaklaştırıyor. Allah'a yakınlıktan geriye düşmüş oluyorsunuz. İçinde bulunduğunuz o e, feyiz ortamından, o manevi nimetlerden bir adım geriye kaymış oluyorsunuz, ya, oluyoruz yaptığımız hatanın büyüklüğü nispetinde. Ve bunu hemen görüyorlar. Ve hiç bak şu yok, şeytan bize yaptırdı demiyorlar. Bak dikkatinizi buna çekiyorum. İşte ah ya Rabbi bizim e, şey içgüdülerimiz bunu bize yaptırdı. Şeytan mesela bazıları bu özellikle eşcinsellik vesaire konusunda işte o da ne yapsın, onun güdüleri de öyleyse diyor. Arkadaşlar insan güdüleri doğrultusunda yaşamaz. Güdüleri doğrultusunda hayvan yaşar. İnsan hepimizin içinde farklı farklı güdüler olabilir. Cinsellikle ilgili olabilir bu, hırslarımızla ilgili olabilir, makam mevki tutkusuyla ilgili, yani çeşit çeşit tutkularımız var. Karşı cinsle ilgili olabilir, çok çeşitli olabilir. Ne yapacağız şimdi? İçimizde bu güdüler var diye onları böyle kapağını açıp barajın kapağını açmış gibi o güdülerin sınırsızca yaşanması meşru mu olmuş oluyor içimizde o güdüler var diye? Dolayısıyla insanı hayvandan ayıran şey arkadaşlar güdülerini e, hakikat e, ölçüsünde kontrol altında tutmasıdır. Bak güdüleri öldürmesi demek değildir. Hristiyanlık mesela bunu e, istiyor. Bu insanın bambaşka, yani bastırılmış E, kaplar mıydı? Neydi kimyadaki o deney? Bir taraftan bastırırsanız başka taraftan fışkırıyor. Dolayısıyla siz bir güdünüzü yok etmeye çalışırsanız o başka taraftan başka büyük günahlar şeklinde tezahür eder. Bastır, yok etmekten bahsetmiyorum. Kontrol etmekten bahsediyorum. Sınırlarına riayet, sınırlar koymak. Biliyorsunuz sınır insanı insan yapan şeydir arkadaşlar. Psikolojimizin de sınırlara ihtiyacı var, biyolojimizin de sınırlara ihtiyacı var. İşte Hazreti Adem bunları o anda o berrak zihinle, o bozulmamış zihinle bunu görüyor ve hemen diyor ki, diyorlar ki Rabbimiz biz kendimize zulmettik, yazık ettik. Ve inlem tağfir lena, eğer sen bizi bağışlamazsan ve terhamna ve bize merhamet etmezsen lenekunenne minel hasirin, hiç şüphesiz biz hüsrana uğramış oluruz. Elmalılı Hamdi Yazır merhum burada çok güzel bir e, tasnif yapmış arkadaşlar. Önce şunu söylüyor. Diyor ki tıyneti Adem ile mahiyeti iblis arasındaki azim fark işte budur diyor. Deminden beri size söylediğim şey. Ee, Hazreti Adem'in tıyneti, e, tabiatı e, veyahut da ahlakıyla iblisin mahiyeti arasındaki fark. İşte denmiştir ki diyor, Adem beş şey ile bahtiyar oldu, İblis de beş şey ile bedbaht oldu. Neymiş o beşer şey? Arkadaşlar Adem'i bahtiyar eden beş şey muhalefeti itiraf. Yani Allah'ın emrine muhalefet ettiğini itiraf etti. İkincisi arkadaşlar bunu itiraf eder de pişman olmaz. Nedamet etti. Pişman oldu. Üçüncüsü kendini kınadı. Yani bu e, muhalefetin, e, yani bu emre muhalefetin başka dışsal faktörlerle değil doğrudan doğruya kendisiyle ilgili olduğunu kabul etti. Tevbeye müsaraat, hemen tevbeye yöneldi. Bu çok önemli arkadaşlar. Tevbenin ertelenmemesi gerekir. Çünkü o hatanı gördüğün ve pişmanlığın böyle vicdanında o pişmanlığın baş gösterdiği anı kaçırırsan bir süre sonra nefsin devreye girip o hatayı sana mazur ve makul göstermeye başlar. Onun için tevbede acele edilmesi gerekir. O duygunun canlı olduğu anda kendini kınama, kendi hatanı görme, vicdanının sızlaması tam o ne zaman böyle ortaya çıkmışsa hemen tevbeye e, yöneleceksin. Ve burası da çok önemli. Günümüz insanının, Müslümanının çok böyle ayağımızın kaydığı yer, rahmetten ümidini kesmedi. Asla. Düşünün yani Hazreti Adem'in e, işlediği bu hata büyük bir hata arkadaşlar. Yani bulunduğu şartlar göz önüne alınacak olunursa bir ağaçtan yemiş işte ne var onda ya falan demeyin. Yani cennete yerleştiriliyor, melekleri görüyor, iblisi görüyor, Cenab-ı Hak onu ikaz ediyor. Bütün o arka planından sonra işlediği bu hatayı, hatayı hemen ne yapıyor?
Kabul ediyor hata olduğunu, pişman oluyor, kendini kınıyor, başkasını suçlamıyor. Hemen alelacele tevbe ediyor ve asla rahmetten ne kadar büyük hata işlemiş olursa olsun rahmetten ümidini kesmiyor. Şeytan neden bedbaht oldu? Bir, günahını ikrar etmedi. Yani günah olarak görmedi yaptığı şeyi. Pişman olmadı. Deminki beş şartın tam tersi yani. Kendini kınamadı. Hiç kendinde bir kabahat görmedi. Azgınlığını, yani o emre riayet etmemesini Allah'a nispet etti. Febima agveyteni geçmişti ya. Sen beni azdırdığın için dedi ve rahmetten ümidini kesti. Affolmayacağını, hata, e, hatasının e, affedilmeyeceğini düşündü. İşte e, bu beşer maddeyi eğer kaydederseniz kendinize, e, zihninize, e, şeytanınkileri mi yapıyoruz bir hatamız olduğunda, e, Adem'in yoluna mı giriyoruz? Kendimiz için çok güzel bir kriter elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve burada çok muazzam bir e, ikazda daha bulunuyor Elmalılı Hamdi Yazır. Ben bunu e, yeri geldikçe hep anlatırdım fakat insanlar genelde pek kabul etmek istemiyorlar. Böyle hep itirazla karşılaştım yani bunu ne zaman anlattıysam. O da şu arkadaşlar, e, siz bir günah işlediğinizde o günahtan sonra Hazreti Adem'in yoluna girip hemen tevbe etseniz ve tevbeniz kabul edilip günahınız affedilse bile o günahın zorunlu sonucunu yaşamaya devam edersiniz. Sadece o e, günahtan dolayı yargılanmazsınız Allah huzurunda. Ama bir zorunlu sonucu varsa, sünnetullah sonucu, bir zorunlu sonucu varsa Allah'ın koyduğu kanunlar gereği o sonucu yaşarsınız. Yani diyelim ki mesela işte çok açık örnekler var bununla ilgili. E, diyelim ki e, trafik kazası yaptınız ve aşırı süratten dolayı ya da yanlış sollamadan dolayı bir kaza yaptınız. Ay dediniz, ben hata yaptım, işte yanlış yaptım, yani kabul ettiniz hatanızı. Tamam mı? Kendinizi kınadınız, bak bütün hepsi tevbe ettiniz, Allah'ım ne olur affet dediniz, efendim karşı tarafla helalleştiniz ve işte bütün şartlara uydunuz. Peki araba birdenbire kendi kendine düzelir mi arkadaşlar? Hayır, arabanızın kaportası gitmiştir. Neyse işte pert olmuştur. E, o, o, o haliyle devam eder yani. Anlatabildim mi? Yani bir insanla mesela diyelim ki daha manevi konulara uyarladığımızda bunu, e, diyelim birisine atılan bir iftiraya karıştınız, Allah korusun, bir iftiraya karıştınız. E, sonra kendinize geldiniz, ya ben ne yapıyorum dediniz. E, Yanlış yaptığınızı kabul ettiniz. Başkalarını suçlamadınız, kendinizi, o hatayı kendinizden bildiniz. Hemen tevbe ettiniz, pişman oldunuz, tevbe ettiniz. Allah'ın sizi affedeceğini umarak tevbe ettiniz. Ve tabii bir kul hakkıyla ilgili olduğu için az önce söylediğim gibi helalleştiniz o insanla da. Tamam mı? Fakat o iftiraya karışmış olmanızın izini silebilir misiniz toplumdan? O konuştuklarınızın, o yaptıklarınızın hatıralardan da silinmesi ve siz sanki hiç olmamış gibi o olaydan öncesine dönebilir misiniz? Dönemezsiniz. İşte onun için Elmalılı Hamdi Yazır diyor ki burada merhum, emir ve nehy ilahiye muhalefetle işlenen herhangi bir günah, emir olsun yasak olsun, Allah'ın herhangi bir e, sınırına muhalefetle işlenen herhangi bir günah, mağfur bile olsa, bağışlansa bile sahibini nezaheti mutlaka mertebesinden indirir. Nezaheti mutlaka yani e, koşulsuz temizlik, tertemiz, tertemiz bir insan olma, tertemiz bir makamda bulunma mevkiini kaybetmiş olursun. Günahın affolunmuş olsa bile artık o günahın izi sende kalır. İşte bu yüzden yirmi dördüncü ayette "Alehbitu ba'dukum li ba'din adu." Birbirinize düşman olarak oradan inin. Bundan böyle yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler. Gâle fîh, pardon ayetin metnine bir bakayım. Velekum fil ardı velekum fil ardı mustakarrun ve meta'un ila hin. O yeryüzünde bir müddet sizin için belli bir süreye kadar efendim çoğalıp da e, yaşayacaksınız diyor Allah Teala. Fakat dikkat edin, birbirinize düşman olarak diyor. Ya işte affedilmiştik falan, hayır. Yani cennetteki o içinde e, değil mi? Cennetin anlatıldığı ayetleri hatırlayın. Hiçbir kötü hissin olmadığı, hiç kimsenin kimseye karşı kötü bir his duymadığı o nezahet makamından çıkarıldın artık. Çünkü o yasağı işlediğin an oraya liyakatini kaybettin. Bunu bakın kurumsal işleyişlere, sosyal hayata, istihdam meselesine detaylarıyla uyarlamayı sizin hayal gücünüze ve e, basiretinize bırakıyorum arkadaşlar. Kâle fîhâ tahyevne ve fîhâ temûtûne ve minhâ tuhracûn. Efendim, e, orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve kıyamet günü oradan dirileceksiniz, oradan çıkarılacaksınız Artık o nezaheti mutlaka makamını, o cenneti, o tertemiz hayatı e, kaybettiniz. E, ama evet, yani özür dilediğin için, hemen fark ettiğin için, kabahati üstlendiğin için affedildin. Günah, o günahtan dolayı yargılanmayacaksın ama o günahın sonucunu yaşayacaksın. İnsan bunun için bile, değil mi arkadaşlar, nasılsa tevbe ederim diye düşünmek yerine e, sadece bu düşünceyle bile e, günahlardan uzak durma arzusu geliyor içine. Hazreti Adem kıssasından yani her seferinde öğrenecek gerçekten çok şeyimiz var. Pekala arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bundan sonraki bölümde inşallah Nisa suresi e, birinci ayeti kerimede Adem'le Havva'nın yaratılışından, çoğalmalarından efendim ve aralarındaki ilişkinin dayanaklarından bahseden bir tek ayet-i kerimede inanılmaz çok boyutlu açılımları olan konular göreceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve bu vesileyle Meridyen Genç'e de bir kez daha teşekkür ederim.